Bugün nihayet intikam alacağım gün. Her ne kadar utanç verici anlar yaşayacağımı bilsem de onlar için değer. Efendi Evrensel Kral, biliyorsunuz ki Besat kendisinin de öleceğinin farkındaydı. Biz bence direkt onların kendi evrenine gidelim ve benim savaşımı bizzat yakından izleyin.
Çok da fena olmazdı.
Pekala, önden başlamak ister misin?
İmkansız! Az önce varlığını hiç hissetmedim. Bu tür şeyleri sadece Efendi Evrensel Kral'da ve Lord Desta'da yaşıyordum. Ve bir de kurgusal tanrılarda.
Bak, korktuysan söylemen yeterli ha.
Korkmak mı?
Beni cidden böyle mi yeneceksin?
O zaman buna ne dersin? İşi bitti galiba.
Vay be, demek ki bu evrenin sonuna geldim ha.
O saat kafa beni yaratılışın
sonuna getirdiğini söylemişti.
Demek Menemen
diğer evrene gitmek için daha çok evren geçmem gerek. Ne inanılmaz bir hız. Merhaba Smile, merhaba Smile, merhaba Smile. PlayStation 5 almayı unutmayın sakın ha.
Geber! Gerçekten dans mı ediyor? Neden bilmiyorum ama içimden bir ses o herifi öldürmem gerektiğini söylüyor. Eğer uyanırsa benden, Efendi Evrensel Kral'dan ve hatta Lord Desta'dan daha güçlü olabilir. O yüzden hiç zaman kaybetmeden yedi gözümü de açmam gerekiyor.
Galiba şimdi tüm gücüyle saldırmaya hazır. <laughs> O da neydi be, göremedim bile.
Sana Lord Besat'ın gücünü şimdi göstereceğim.
Ay canım, bizi bulamıyor musunuz? Like.
Bu herif de kimin nesi böyle? Başka şansım kalmadı. Kader süresini doldur. Aa, ne yapıyorsun? Kes şunu. Ya! Zaten 15 dakikalık ömrüm vardı. Onu da almasaydın olmaz mıydı? Of, demek vaktim doldu. Vay be, sahiden işe yaradı.
Yani birleşme sonrası Muner'in aldığı zararın ufak bir kısmını biz de alıyoruz tabi.
İyi de şu anda hareket edemeyecek durumdayız adeta. Kendi evrenimize falan dönemez miyiz yine yüzüklerle birlikte?
Üzgünüm ama yarım ay yüzüklerinin bir kullanma süreleri var.
Ama hemen gitmemiz lazım.
Ne diye bu kadar acelecisin?
Çünkü bu saat adam son adam olmayabilir. Yaklaşık bir yıl önce Evrensel Kral diye bir tane varlık gelmişti ve bütün evreni yok etmişti. Bilmiyorum hatırlar mısın ama muhtemelen daha adamı vardır. Ondan dolayı endişeliyim. Ve galiba Muner bir anlığına Besat'ın aklını okumuş olacak ki Besat'ın geçmişini görmüş ve daha çok şeyi hatırlamama neden oldu. Yıldız Safiyen ilk kurgusal tanrı tarafından oluşturulan ve normalde kendi öfkesini temsil etmesi gerekirken hiçbir şekilde öfke barındırmayan, aksine tüm duyguları içeren bir tane varlık oluşturmasıyla oluştu. Sonrasında ise Yıldız Safiye'nin bilgilerini içeren, zayıflıklarını içeren bir tane parşömen yazmıştı. Ve şu anda o parşömen kurgusal gardiyanların koruması altında bir bölgede tutuluyor. En azından eşimizden birisi oraya gitsin. Moon, kendine bir tane kalkan yapabilir misin?
Pekala.
Şimdi onu yukarı doğru tut ve hiçbir şekilde kımıldama. Aynen böyle. En azından Moon yetişirse ben de arkasına gelebilirim. Pekala, şimdi geri dönme vakti.
Lord Besat beni buraya getirdiğinde sanki bizimle son kez vedalaşır gibi konuştu.
Bakın çocuklar, şunu ben olmasam da bilmenizi çok istiyorum. Hepinizi ayrı derecede seviyorum. Ve eğer buradan bir gün gidersem kesinlikle sizi çok özleyeceğimi bilmenizi isterim.
Buraya gelmeyeli gerçekten çok uzun zaman oluyor. Ve burası bu kadar boş muydu? Parşömen orada ama yine de dikkatli olmam lazım. Ama sanki hiçbir şey yok. Bu kurgusal gardiyan mı? Düşündüğümden daha büyükmüş gerçekten de. Ve boyutuna rağmen acayip hızlıydı. Belki de onu böyle indirebilirim. Ne? Koca bir güneş sistemini yıkabilecek enerji yolladım ama bana hızsın demedi. Belki de sadece yanından yavaşça gitsin. Onunla bu halde boy biçmem imkansız.
Aha. Buraya geleli biraz fazla zaman oluyor.
Önden buyurmak ister misiniz?
Çekilin lütfen. Biz yetkili birimleriz. Hey Dodo. Tasketebot bize bir mesaj yolladı. Ondan dolayı geldik. Bizimle hastaneye gelir misin? Acil bir şeyler konuşmamız lazım. Bak şimdi. Uydu görüntülerinden iki tane insan dışı varlık gördük. Ve bunlar tuhaf bir şekilde tanıdık geliyor. Sana bir şey ifade ediyor mu?
Onlar şey demek. Pek doğru olmazdı açıkçası. Eminim ki hiçbiriniz bir şey hatırlamıyorsunuzdur. Oradaki siyahlı bir sene önce gelip her şeyi yok etmişti. Ki bunu hatırlayan bir tek ben ve o mavi ceketli mal. Açıkçası ölümünüz çok da umurumda değil. Fakat işin ucu bana da dokunuyor. Bu yüzden şimdilik geçici bir birlik kurmamız gerek. Ölecek olan hepimiziz sonuçta. O artık burada.
Hey bu evrenin insanları. Kısa keseceğim. Bana bu evrenin en güçlü savaşçısını getirin. Yoksa hepinizi yok ederim.
Hey hadi ama sırf senin gibi birisi ortaya çıktı diye hemen inanmamızı mı bekliyorsun?
İsmin Osman Kabak. 25 yaşındasın. 9 Temmuz doğumlu evli birisin. Üstelik şu anda karın ne yapıyor bilmek ister misin? Seni aldatıyor. Hem de en yakın arkadaşım Mehmet ile. Şimdi ciddiyetimi anladınız mı? Şimdi o pislik atmosfer dışında eğer dayak yerse muhtemelen zevk alıp yaklaşır. Sadece an meselesi. Şimdi!
Desta, ne yaptığını sanıyorsun sen? Ayrıca bu basit bariyeri beni durduracağını mı? Ne?
<laughs> Seni aptal herif. Kendi gücünü sadece eğlenceyle kullanırsan olacağı bu. Ve senin de tüm gücünü kullanamamanı sağlar. Ve partiye birkaç arkadaş daha getirdim. Şimdi ne yapacaksın evrensel kral?